Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle karlarımızı dolapta nasıl saklıyoruz, neleri bilmemiz gerekiyor. Bu yayladan getirmiş olduğumuz karımızı direkt olarak buzluğa mı koymamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, bunu nasıl sakladığımızı sizlere anlatmaya, ifade etmeye çalışacağız. Bilmiş olduğunuz gibi biz Mersin'de ikamet ediyoruz. Mersin'de yazlar aşırı şekilde sıcak oluyor. Özellikle çiftçilerle uğraşanlar için ve özellikle Ramazan-ı Şerif'in yaz aylarına denk geldiği zamanlarda içimiz yanıyor buralarda. Nasıl içimiz yanıyor? Birazcık ondan bahsedelim sizlere. Bu kardan biz karsambaç yapıyoruz. Bu karsambaç her yörede, her bölgede bilinen bir şey değil. Özellikle bizim Mersin tarafında çok aşırı tüketilen, yazları bizleri serinleten bir içecek olarak biz bu karsambacımızı yapıyoruz. Biz burada bunu niçin yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Özellikle Ramazan-ı Şerif aylarında ve yaz ayına denk geldiği, Ramazan-ı Şerif ayının yaz ayına denk geldiği günlerde tarlamızda çalışırken hem oruç tuttuğumuz için, hem aşırı şekilde sıcaklıklar olduğu için, hem de mecburen ürünlerimizi yetiştirebilmemiz için, çünkü yaş meyve sebze işiyle ilgileniyoruz. Yaş meyve sebze işiyle ilgilendiğimiz için ürünlerimizin zamanı geldiği zaman kesinlikle işlem yapılması gerekiyor. İşte bu zamanlarda içimiz yanıyor. İçimiz yandığı zaman ne soğuk su ne de herhangi bir soğuk gıda etki etmiyor. Sadece bu içimizin alevini, yangınını bu karlar alabiliyor dostlarım. Şimdi bizim Mersin'de özellikle yaz aylarında görürsünüz, gelenler biliyordur. Zaten bu bölgeden video izleyenler daha iyi biliyor. Her tarafta karsambaççı olur. Yaz aylarında akşamleyin gideriz, karsambaççıdan karlarımızı içeriz. Şimdi bu karı biz de yaylaya gittik. Yayladan bu karımızı getirdik. Görmüş olduğunuz gibi buradaki leğenimizin, tepsimizin içerisine koyduk. Kış aylarında yağan karlarımızı bu şekilde leğenimizin içerisine koyup buzluğumuza koyuyoruz ve yaz aylarında kendimiz tüketimini gerçekleştiriyoruz. Peki burada bilmemiz gereken önemli bir nokta var. O da nedir diyecek olursanız, bu karları görmüş olduğunuz şekilde direkt olarak buzluğumuza koymuyoruz. Direkt olarak buzluğa koyarsak ne olur? Ondan da bahsedelim sizlere. Direkt olarak buzluğumuza koyduğumuz zaman, karı çıkarttığımız zaman erirken böyle birazcık gevşerken hemen su haline dönüşüyor. Yani karsambaç olarak, kar olarak tüketemiyoruz. İşte bu yüzden bunu koyarken pekmezleyip koymamız gerekiyor. Burada biz bu karsambacı pekmezle tüketimini gerçekleştiriyoruz. Pekmez yerine yoğurt olmaz mı? Olur. Yoğurt yerine reçel olmaz mı? Olur. Reçel yerine şeker olmaz mı? Olur. Sıkıntı yok. Damak tadınıza göre nasıl seviyorsanız bu saymış olduğumuz herhangi bir ürünle bunu tüketme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ancak bizim favorimiz kendimizin üretmiş olduğu pekmezdir. Üzüm pekmeziyle tüketimini gerçekleştiriyoruz. Üzüm pekmeziyle de şimdi hazırlığını yapacağız. Şimdi leğenimizdeki karımızın yiyecek olduğumuz, hazırlayacak olduğumuz poşetin büyüklüğüne denk gelecek şekilde küçük bir kabımızın içerisine alıyoruz ilk olarak.
Burada hazırlayacak olduğumuz kar bir poşetlik olacak. Bir buzdolabı poşetine sığacak şekilde karımızı bir kabımızın içerisine alıp ardından şöyle güzelce birazcık ezdiriyoruz. Ayrı ayrı olmasını sağlıyoruz. Tüm halinde değil ve ardından pekmezimizi güzelce ekliyoruz. Pekmezimizi güzelce ekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi karıştırıyoruz. Burada pekmez oranı sizin tercihinize kalmış. Damak tadınıza göre eğer ki çok pekmezli seviyorsanız çok pekmezli yaparsınız. Çok pekmezli sevmiyorsanız da kendinize göre ayarlamasını yapacaksınız. Biz biraz orta pekmezli olmasını istiyoruz. Ona göre görmüş olduğunuz gibi pekmezimizi ekliyoruz. Ve ardından karlarımızı güzelce karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kar sambacımızı buzdolabı poşetimizin içerisine koyuyoruz. Ardından buzdolabı poşetimizin ağzını güzelce kapatıyoruz. Bu şekilde poşetimizin ağzını bağladıktan sonra ikinci bir buzdolabı poşetimizin içerisine koyuyoruz. Peki bunu niçin koyuyoruz? Sonuç itibariyle bu poşetimiz ince bir poşet. Herhangi bir delinme, yırtılma gelip buzdolabımızın buzluğuna herhangi bir sıkıntı vermesin diye ikinci bir poşete geçirme işlemini yapıyoruz. Ardından da görmüş olduğunuz gibi buzdolabımızın buzluğuna bu şekilde koymuş olduk. Artık bundan sonra istediğimiz zaman yaz aylarında bu karımızın tüketimini gerçekleştirebiliriz. Evet dostlar, süreci sizlere anlattık. Burada siz siz olun, kesinlikle karlarınızı olduğu şekilde, yani pekmez işlemi yapmadan buzluğumuza koymayalım. Buzluğa koyarsanız karsambaç içmezsiniz, kar suyu içersiniz. Burada karsambacımızı kesinlikle pekmezleyip o şekilde koymamız gerekiyor dostlarım. Bundan da bilginiz olmuş olsun. Yaz aylarında kendimizin içini serinletmek için, içimizdeki o yangını alabilmemiz için kesinlikle bu şekilde tüketmemiz gerekiyor dostlarım. Bunu da sizlerle paylaşmış olduk. Çünkü bizim burada özellikle birkaç kişi bu durumu bize ifade etti. Ya işte biz karı koyuyoruz ancak neticesinde direkt dağılmadan hemen erime aşamasına geçtiğini ifade ettiler. Biz de ekiplerle birlikte hemen bu konuda neler yaptığımızı sizlerle paylaşmak istedik dostlarım. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.